İki Bebekle Mutfaktan herkese selamlar. Bugün sizlerle birlikte dondurucuda saklayabileceğimiz kışlık taze fasulye yapacağız. Bunun için malzemelerimiz iki kilo taze fasulye, altı yedi adet Bursa domatesi. Fasulyeleri ve domatesleri kendi bahçemden topladığım için miktarı az oldu. Sizler isterseniz miktarını çoğaltarak da yapabilirsiniz. Fasulyelerimizi ve domateslerimizi güzelce yıkadık. Fasulyelerimizin uç kısımlarını temizleyelim. Fasulyemizin uçlarını temizledik. Şimdi fasulyemizi doğrayalım. İstediğiniz şekilde ve istediğiniz büyüklükte doğrayabilirsiniz. Ben fasulyelerimi böyle doğrayacağım. Sıra domateslerimizin kabuğunu soyup küp küp doğramaya geldi. Ocağımıza uygun bir tencere alalım. Altını orta ateşte açalım. Öncelikle fasulyelerimizi ilave edelim. Domateslerimizi üzerine ilave edelim. Kesinlikle su ilavesi yapmıyoruz. Domates suyunu bırakacaktır. Domatesin suyuyla fasulyemiz hafif pişecektir. Şimdi kapağını kapatıyoruz. beş dakika kadar pişiriyoruz.
Fasulyemiz beş dakikadır pişiyor. Şimdi bir kontrol edelim. Fasulyemizi karıştıralım. Hafiften rengi dönmeye başlamış. Fasulyemizin kapağını kapatalım. beş dakikaya bir kontrol ederekten on dakika daha pişirelim. Fasulyemiz on dakikadır pişiyor. Ve bu pişme bana yeterli. Altını kapatıyorum ve soğumaya bırakıyorum. Fasulyemiz tamamen soğuduktan sonra buzdolabı poşetlerine paketleyebiliriz. Ailemizin tüketebileceği kadar fasulye koyuyorum buzdolabı poşetimize. Buzdolabı poşetlerimize fasulyelerimizi eşit miktarda dağıttım. Kalan domatesimizin suyunu da eşit miktarda döküyorum. Paketlerimizi buzdolabımızın düzenine göre yassılayıp ağzını sıkıca kapatıp kaldıracağım. Derin dondurucuda saklayabileceğimiz üç paket taze fasulyemiz oldu. Kışın da rahatlıkla tüketebileceğimiz hazır bir yemeğimiz oldu. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayalım. Şimdiden yapacaklara kolay gelsin. Sağlıcakla kalın.